Arkadaşlar merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda spoiler avına çıkıyoruz. Bildiğiniz üzere yakın zamanda büyük bir güncelleme geldi. Bu güncellemeyle birlikte kahramanlarımıza yeni yetenekler eklendi dostlar. Bu yetenekler dışında bir de tanıtılmayan yetenekler var. Aslında Supercell bunu dolaylı olan tanıttı bize arkadaşlar ve kimsenin haberi yok. Ve bu tanıtılan yetenekler sıradan yetenekler değil. Gördüğünüz üzere buradakiler hepsi sıradan. Şöyle vampir bıyığı, dev ok, hepsi bunlar sıradan yetenekler dostlar. Bu tanıtılanlar ise destansı. Hadi bakalım. O tanıtılan yeni yeteneklere bakalım. Bu arada şunu da hatırlatayım gençler. Çünkü sonu yarım soru demeyin, duymadım etmedim. Yakın zamanda 10 tane altın bilet çekiliş sonuçlarını açıklayacağım. Ya cumartesi ya da pazar günü. Hala katılmadıysanız yorumlara ve açıklamalar kısmına Vatangame üyelik linki oluşturacağım. Çünkü bu 10 tane altın bilet Vatangame sponsorluğunda oluyor. Tek yapmanız gereken şey Vatan Game'e girip üyelik oluşturuyorsunuz. Üyelik adınız, soyadınız ve köy etiketinizi bu videonun altındaki yorumlar kısmına yazıyorsunuz. Bu kadar. Yani üyelik oluşturmak herhalde 1-2 dakika bir şey. Dediğim gibi ben uyarımı yaparım. Katılıp katılmamak size kalmış. Ama bence katılın, 10 tane altın bilet hiç az değil. Yani en azından bir şey kaybetmezsiniz. Bence katılın. Gerekten hadi bakalım. Let's go. Şimdi videomuzu başlatacağım. Videonun altyazı desteği var bu konuda. Çok iyi olacak. Şöyle başlatalım. Supercell'in açılış ekranı.
It's time to revolutionize your hero gameplay experience.
Kahramanların oynanışına devrim niteliğinde bir yenilik geliyor.
In this video, we're going to introduce you to the exciting world of hero equipment.
Bu videoda sizlere heyecan verici bir özelliği tanıtacağız. Hadi bakalım.
Get ready to take your heroes to the next level.
Kraliçenin dev ok özelliği çok güzel arkadaşlar.
Hi everyone,
Ha şunu da söyleyeyim. Yakın zamanda çok güzel strateji videolar <laughs> atacağım. Strateji videolardan kastım yani çok güzel taktik saldırı videoları atacağım. Ve elimden geldikçe her türlü belediyeden atmaya çalışacağım dostlar, merak etmeyin. Sadece birazcık zamana ihtiyacım var. Bu arada demiş hey, selam Feri, tanıştığıma memnun oldum.
I'm Ferry, and I'm here to tell you all about the new features coming to Clash of Clans.
Finlandiya'da tanışmıştık. Oyunumuzda yeni özelliği sizlere tanıtmak için sabırsızlanıyorum.
So let's get to it.
Hadi başlayalım.
Hero equipment is going to introduce a range of new abilities and powers
Şimdi şurada durdurmak istiyorum dostlar. Burada bildiğiniz üzere yukarıdaki özellikleri yükseltmek için gereken materyaller. Soldakini zaten biliyorsunuz parlak cevher. Ortadaki ışıltılı, sağdaki ise yıldız cevher. En nadiri de o arkadaşlar. Ve altında da bildiğiniz üzere burada çizme, o kitap, vampir bıyığı, bunlar zaten oyuna gelenler ama iki tanesi oyuna daha gelmedi. Buradaki dev oka benzer bir ok var. Bir de kralın eldivenine benzer bir eldiven var dostlar. Zaten onları da tanıtacak. Şöyle devam edelim.
for your hero. And beloved heroes' abilities that you're all familiar with and expanding on them.
Bilinen ve sevilen kahraman yeteneklerini daha da geliştirip genişletmeyi amaçlıyoruz.
Take that, wall and buildings and defenses.
Bu kralın duvar yıkma özelliği de, deprem büyüsü özelliği de çok güzel.
Oh, and we're moving your current hero abilities to special hero equipment pieces. You won't lose anything, so you don't have to worry about it.
Hiçbir şey kaybetmeyeceksiniz.
Your heroes will be stronger than ever before.
Rahat olun. Kahramanlarınız çok daha güçlü olacak.
Okay, this is getting better. Let's move on.
Hadi bakalım.
Hero equipment consists of a main power, which is an active or passive ability.
Şimdi burada anlatıyor özellikleri falan. İşte pasif yetenekleri var, aktif yetenekleri var vesaire vesaire.
And some might even have a second and third power that can increase certain attributes, such as hit points, damage, and even attack speed. Each hero will have two slots of equipment available, and you must choose which ones to equip that better suits your strategy.
Güzel. Her kahramanın iki adet özelliği olacak falan diyor.
We know variety is key, so we'll be rolling two different types of hero equipment,
Çeşitlilik önemli. Şimdi burası. Epik ve sıradan. Şimdi hep oyuna gelenler sıradan arkadaşlar, biliyorsunuz. Bir de epikler var.
and epic. Hero equipment will have different Levels and requirements to upgrade them depending on their rarity.
Tamam. Burası çok önemli.
For example, while
Diyor ki örneğin sıradan ekipmanlar, mesela buradan çizmeden örnek vermiş. Deprem çizmeleri sıradan ekipman olduğu için 18. seviyeye kadar tek yükseltebiliyorsunuz.
common equipment reach up to level 18, epic equipment can go up
Ama şurada epik olanlar var. Yani destansılar 27 levele kadar yükseltilebiliyor arkadaşlar. Ve şöyle <laughs> bu özelliğin yeteneğine de bakacağız.
to 27.
İsmi neymiş? Dev Eldiven. Dev Eldiven diye gelecek oyuna da arkadaşlar.
You can obtain
Şimdi şöyle birazcık geriye almak istiyorum. Yeteneklerine bakalım. Şöyle birazcık ilerlet. Şu eldiven silinsin. Heh, şöyle iyidir. Bir tane daha. Çok güzel oldu. Şimdi bu dev eldivenin yetenek süresi 17 saniye arkadaşlar. 17 saniye gerçekten çok iyi. Sanırsam bunu kullandığımız zaman şöyle aktif yeteneğini de çevirecek olursak şöyle. Diyor ki Barbar Kral devasa hale gelir. Alan hasarı verir ve daha az hasar yer. Zaten alan hasarından nereden anlaşılıyor? Şu sağdaki 2,5 karo alan hasarı kısmından görebiliyorsunuz. Bir de %60'a kadar yediği hasarı emiyor arkadaşlar. Yani daha az hasar yiyor. Bu çok çok iyi bir şey. Şu altında bir şey daha var. Diyor ki saniyede kendini iyileştirme diye bir şey var. Her vuruş yaptığı zaman da saniye başı 44 iyileştirme veriyor. Çok güzel ve DPS yani saniye başı hasar oranı artıştı 180. Bence az değil. Ve bu epik bir özellik dostlar. Bilginiz olsun.
You can obtain common equipment by upgrading your blacksmith and epic one through special events.
Demirci yükselterek sıradan ekipmanlar alabileceksiniz.
Oh, and epic gear won't be available on the launch date, but will be very soon.
Gayet güzel. Diyor ki çok kısa süre içerisinde oyuna gelecek bu özellikler arkadaşlar.
Thank you, level 4 blacksmith.
Eline sağlık 4. seviye demirci.
To upgrade common and epic equipment, you need resources.
Ben de 4. seviye yapmıştım bu arada.
There are three different types of resources.
İşte diyor ki bu ekip ve sıradan ve epik yetenekleri yükseltmek için ganimete ihtiyacınız falan olacak.
The shiny ore, which is used on all levels for both common and epic
Heh, bak bak şu. Frozen Arrow yani donmuş ok diye geçiyor arkadaşlar. Bu donmuş ok epik olarak gelecek ve 27. seviyeye kadar yükseltebileceğiz. Bunun şöyle birazcık geriye almak istiyorum dostlar. Pasif yeteneği varmış.
which is used on all levels for both common
Pasif yeteneği neymiş? Bir dakika. Ha, şurada diyor ki her vuruş yaptığı zaman vuruş yaptığı savunma binası yavaşlıyor.
and epic items. The glowy ore.
Ha, gördünüz değil mi? Bakın şu sol tarafa bakın. Kraliçe hemen vuruş yapacak ilk sayına.
The glowy ore
Hemen nasıl yavaşladı gördünüz değil mi? Çok güzel, pasif yeteneği buymuş. Bir de aktif yeteneğine bakacak olursak şöyle ben de hemen çevireyim anlık olarak. Burada diyor ki yavaşlatma %40. İyi. Ha, yükselttiğin zaman da 10. seviye %45 oluyor. Yavaşlatma süresi saniyede 1,5 olarak yazmışlar. Bu tam olarak ne anlama geldiğini bilmiyorum ama yavaşlatma süresi diyor arkadaşlar. Ve tabii ki de kahramana da bir güçlendirme veriyor. Bu da saniye başı hasarı 10 level olduğu zaman bu epik özellik 78 olacak dostlar. 9 levelde 72'ymiş. Gayet güzel. Diyor ki ışıltılı cevherler iki tür ekipmanda da belirli seviye için kullanılır.
is used to upgrade key levels on their common and epic equipment. And the precious starry ore, the most
Okey. Son olarak da yıldız cevher en çok aradığımız kaynak ve en az, bakın en az bu kaynaktan gelecek.
sought after resource, is used to upgrade epic items key levels past a certain level.
Destansı öğeleri belirli bir seviyeden sonra yükseltmek için kullanılır.
You'll be able to collect shiny and glowy ores from star bonuses, and all three ores From Clan Wars.
Güzel. Burayı da zaten biliyoruz. Oyunun açılış ekranı falan. Yok, şöyle burası önemli. Diyor ki klan savaşlarında ise üçünü de alabileceksiniz arkadaşlar. Bu çok önemli. Çünkü ileriki süreçlerde yani bir ay sonra falan bu özellikleri artık yavaş yavaş yükseltmeye başlayacağız. Belki birçoğunu bitirmeye başlayacağız. Ve bu kaynaklar inanılmaz derecede lazım olacak.
Clan Wars. Now let's talk about another core aspect of this feature, the blacksmith. It's your one-stop shop for unlocking common hero equipment pieces.
Şimdi demirci hakkında konuşalım diyor. Diyor ki sıradan ekipmanları açmak için ilk durağımız.
By upgrading your blacksmith, you unlock new common pieces.
Güzel. Ben nereye kadar açmışım?
You can also access your equipment and resource inventory through it.
Ben Devok'a kadar açmışım. Yani kaçıncı seviye oldu şu an? Ben de 5.
Oh, make sure to regularly visit your local blacksmith to gear up your heroes.
seviye oluyor dostlar. Koruyucudaki o taşı da açtım ben.
This feels a bit tight, and you should have had a pizza for breakfast.
Sıktı. <laughs> O pizza yemeyecektim.
All right, I think I'm finally ready. Get ready to embark on an epic journey with the new hero equipment feature coming the next update.
Artık hazırım. Bir sonraki güncellemede gelen kahraman ekipmanlarıyla muhteşem bir maceraya hazır olun.
Thanks for watching, and as always, Clash on!
Yakın zamanda oyunda. Clash'a devam. Ben şunu çok beğendim yani Barbar Kral'ın o epik özelliğindense şu kraliçenin şu epik özelliğini çok çok daha beğendim. Dev Ok'a çok benziyor dostlar. Dev Ok'un farkı daha yüksek hasar veriyor ama tek seferlik hasar veriyor. Ve şöyle bir sıkıntısı da var arkadaşlar Dev Ok'un. Eğer atmak istediğiniz yere tutturamazsanız gidiyor yani. Bir daha da kullanamıyorsunuz o yeteneği. Belli bir süreden sonra tekrar süresi dolup tekrar kullanma gibi bir şey yok. O yüzden bence bu çok daha iyi olabilir. Özellikle kraliçe yürüyüşlerinde falan muazzam iş yapar. Çünkü kraliçe biliyorsunuz dostlarım yürüyüş sırasında belirli savunma binalarını almak için kullanılıyor ve o belirli savunma binalarını hızlı bir şekilde alabilmek için tabii ki buna da ihtiyaç var. Böyle epik özelliğini kullandığı zaman hemen geçiş yapıyor.
And epic items. The glowy ore is used to upgrade key levels on the common and epic equipment, and the precious Starry Ore, the most sought-after resource.
Onu göstermiyorlar. Gördünüz değil mi? Bak tekrar başa geçiriyorlar. <laughs> Göstermiyorlar. Ve artık dostlarım şöyle bir altyazıyı kapatabilir miyim bir dakika? Ne yapıyor? 11. seviyeden 12. seviye yükseltmek için 2100 ve 400 de ortadaki yani hangisi oluyordu ismini unutuyorum hep, daha alışamadım. Işıltılı cevher ve 20 tane de parlak cevher istiyor. Yani belirli bir kademeden sonra artık yani sürekli parlak cevherle yükseltmeyeceksiniz dostlar. Çünkü bakın burada 9. seviyeyi yükselttiği zaman 1900 veriyor.
And the precious
11. seviyeyi yükselttiği zaman da şu adamın arkasında çok gözükmüyor ama 20 yazıyor, gördünüz değil mi?
Starry
Buradaki yıldızlı cevher lazım olacak. Şuraya bakmak istiyorum da burada da onlar göstermemiş değil mi?
strategy. We know variety is lots of equipment
Bakayım. Evet, burası da normal bizim oyundaki olan şeylerdeki şey gibi.
available, and you must choose which ones to equip that better suits your strategy.
Ekran gibi.
We know variety is key.
Güzel. Başka bir şey var mı? Yok. Ya zaten adam da yakın zamanda oyuna geleceğini söylemiş. Yani en geç en geç bir ay olsun o zaman arkadaşlar. Bir ay içerisinde belki oyuna gelir. Belki daha da erken gelir. Bilemeyiz. Ya da ben bilebilir miyim? Bilmiyorum. <laughs> Onu söyleyemiyoruz. Bu arada dostlarım dünkü 21 tane <laughs> hızlandırma iksiri kullandıktan sonra şöyle 2 gün 8 saat olduğunu görüyorum hava savunmalarımın. Hava savunmalarım zaten bitecek. Hepsi de bitiyor bu arada. İksirleri de bitti. Hava savunmaları da bitti. Artık şuradaki <laughs> hero'lar zaten bitti dün. O videoyu izlemediniz değil mi? Arkadaşlar gidin izleyin. Gerçekten yani resmen bir yıllık yükseltme yaptım ya o videoda. Zaten kanala girdiğiniz zaman hangi videodan bahsettiğimi görürsünüz. Paket aldığım video. Ve hala harcamayı bekleyen 2-3 kitabım daha var. O savunmalardan da işte şuradaki tekli birinci seviye olan seken top var ya, onları falan basmak istiyorum ve havanlara geçmek istiyorum. Havanlardan sonra ne kalıyor? Bomba kulesi, Ve galiba bitiyor. Bomba kulesi ve bitirdim oyunu arkadaşlar. Aslında şu paketi alırsam bitiririm biliyor musunuz? Evet, çünkü bende de bir tane var. 4 tane olacak. Hatta şöyle bir dakika buraya bakmak istiyorum. Burada da satılıyor mu? Yok, savaş kitabıymış. İnşaatçı kitabı bazen verebiliyor çünkü. O da gelseydi büyük ihtimalle alıp oyunu tamamen bitirebilirdim. Evet, yapardım bu arada <laughs> biliyor musunuz? O zaman videoyu burada virgülleyelim dostlarım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım bilgilendirici yine bir video olmuştur. Yine yeni gelecek şeyleri <laughs> benden öğrendiniz. Daha çok güncelleme gelecek bu arada arkadaşlar. Hani bizi resmen bir yıllık şey paylaştılar. Hani kanala abone değilseniz abone olun. Bu arada ya beni 400.000 abone yapın. Evet, 400.000 abone olmak istiyorum. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.